Ne oldu? Ne bakıyorsunuz? Bir dakika. <laughs> Ne oldu ya? He, ben sana gene demeyi unuttum demem. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Her zaman unutuyorsun. Farkındayım. O müzik sıkıntısından dolayı hiç o şarkı videolarını hiç atmıyordum. Tabii ki de atmamın bir sebebi vardı. İlk öncelikle. Yani bak şöyleydi. İlk öncelikle ben onu yapmayı unutmuşum. Unuttuğum için de o yüzden de mecburen çekemedim o videoyu da. Ondan sonra yarına bıraktım, yarına bıraktım, yarına, yarın, yarına, yarına, yarın, yarına, yarın, yarına bıraktım. Ve şu anda daha yeni attım o videoyu. Daha yeni derken ona çok gün geçti. Neyse. Şu an hala bunu bekliyorum. Bu hala açılmazsa açı, açı, açı. Madem bu açılmıyor, o zaman biz de soru videosu yapalım. Zaten bu videoyu soru için açtım ama ben yine de oyun oynayayım dedim. Bir dakika. Evet, bu arada şimdi bakın benim hangi oyun böyle benim hani bakın arkadaşlar sadece sizden diyorum ki arkadaşlar bakın yorumlara yazın. Deyin, bak ben bir tane video çekeceğim. O videonun da oynatma kısmını açacağım. Yani onun bir tane bir şey olacak, yani oynatma listesi olacak. Oynatma listesinin yani ne yani öyle oynatma listesini açacağım. 109'da bitiyor bu arada. Ben bunu da söyleyeyim bir tane. Bir tane bana bir oyun söyleyin. O oyun. Bir tane. Bir tane bana oyun söyleyin. Bir tane ister Roblox'lardan bir tane bu oyun olabilir, bir şey olabilir. Brawl Stars olabilir mesela, onun gibi. Bir düşünün, bana söyleyin arkadaşlar, yorumlara yazın. Ben yorumları okuyacağım ve tabii ki de ona göre oyun yapacağım. Yani yükleyeceğim. Evet. Ama hani böyle azar azar yükleyeceğim çünkü videoları o kadar hızlı yetiştirmem hızlı olmuyor yani. Videoyu yetiştirmek pek biraz zor. Çünkü kaç saat emek veriyorum, uğraşıyorum. Ara sıra mobilden gidip geliyor. Ne bileyim bu olduğu için gidip geliyor. Mesela ara sıra müzik açıyorum. Ara sıra duyulmuyor, ara sıra da duyuluyor. Yani çok saçma. Mesela Roblox videosu çekerken Yani bir kere yani işte yok mini world videosu çektiğim, diyelim ki ben bir tane video kayıtı başlattığımda zaten direkt bak mini world'a girdiğimde şey şöyle diyor bana. Yani tam oyun açılıyor ama bekliyorum bekliyorum bekliyorum, ara sıra şarkı gidiyor. Şarkı kapanıyor. Ondan sonra sinirlerim bozuluyor. Ben de ne yapayım? Tabii ki de hani tam böyle açılacakken ben orada müziği kapatıyorum. Ama ondan sonra donma bittikten sonra başlangıçtan girdiğimde bak hemen direkt zaten ben uyandığımda hemen direkt şeye girdiğim için. Neyse boş ver o konuyu. Arkadaşlar şimdi bakın sizden sadece dediğim şeyi yapın. Abone ben sadece sizden 3 saniyeliğinde bir şey istiyorum. Sadece 3 saniyeni ayıracak. Like at, abone ol, bildirimleri aç ve tüm yap. Bunu yaptıktan sonra artık benim videolarıma rahatça izleyebilirsin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane öyle bir tane güzel böyle bir rahat sizin gibi böyle bir tane video çekeceğim. Videonun adı istiyorsanız siz karar verin. Minecraft'ın sahteleri olabilir. İşte ne bileyim onun gibi bir şeyler olabilir. Ama bak orada bak bir de söyleyeyim. Sadece ve sadece bir tane yani böyle en çok sizin sevdiğiniz bir tane oyunu yazın bu arada. Sadece Türk olanlara sesleniyorum. Bazılarının hepsi Türk değil bu arada. Bunu ben de farkındayım. Baktığımda bak göstereyim. Şu konum, bak şu konumun tarafına bakın. Şu cinsiyet tarafına bakın. Ve ailesi ne alaka? <laughs> Ne oldu? 18-24 yaş beni hakikaten izliyor mu? Hakikaten öyle bir şey varsa ben şok. Bu kadar çok abone, bu kadar çok like. Bu kadarını nasıl kaldırıyor? Neyse ama siz yine de bu videolarıma da like atmayı unutmayın. Benim bulduğum kendi şarkılar var. Benim bazı bulduğum şarkılar var ama bazılarını gösteriyorum, bazılarını göstermiyorum. Onu da söyleyeyim.
Ve ayrıca bana abone olmayan çok kişi var. O kadar çok izliyorsun ama hiç like atmıyorsun. Böyle bir saçmalık mı olur? Şimdi ben sizin bak, tüm herkes benim yerimde olarak düşünsün. Bir düşün. Aynı şeyi sen de demez miydin? Aynı aboneyi, like at, bildirimleri aç, bunu tümü yap demez miydin? Bir düşün. Ula bu ne la? En o kadar video çekiyorum. Bazıları erkek çekiyor, bazıları da kadın çekiyor. Bu kadar saçma olabilir mi? 18-24 yaş %100. Bak beni izleyenlerin yarısı yabancı, yarısının 59'un noktalarında yarısı Türkiye. Açıklama yok. Neyse. Bakın ben yine de size söylüyorum bu arada. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben size bak ben emek yaparak videoyu yapıyorum bu arada. Yani sakın yanlış anlaşılmasın. Para yaparak, yani para için değil. Yani eğlenmek için. Yani kendimizin doğal hakkı. En azından insanlar hani ne bileyim böyle ben sıkıldığım için video atıyorum mesela ara sıra. En azından insanlar bir eğleniyor bir de eğlenmiyor. Bu arada bunun farkındayım. Hakikaten de eğlenmeyenler var bu arada. Ara sıra saçma saçma şeyler yazıyor. Mesela şu.
Blowing up my phone, even with sexual tone. When I wanna leave alone. You blowing up my phone, even with sexual tone.
Şarkı güzelmiş ha.
When I wanna leave alone. Yeah. They say that I'm on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll.
Şarkı güzelmiş ha.
On my, on my, on my own.
<laughs>
They say that I'm on the road.
Bu ne la?
Lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone. Lost control. These nights keep on taking toll.
Emre bu arada bir şey söyleyeceğim.
On my
Emre bu arada bir şey söyleyeceğim. Yusuf diye benim bir arkadaşım yok. Bunu bil. Tamam mı? Tamam seninle dost most olurum. Ama Yusuf diye biri yok artık benim hayatımda. Ulan Yusuf her şeyde yanlış anlıyor aga. Böyle bir saçmalık mı var? Ben anana bir şey diyor mu canım kardeşim benim? O arada Emre, bu videoyu izliyorsan sana şu an tebrik ederim ama yok, ben Yusuf vs falan filan çekmeyeceğim. Haberin olsun. Gerekirse de getirmem. Ama güzelmiş şarkı.
Keep picking up the phone. Feel like you colder than stone.
Bakın gözüküyor mu burada?
Yeah, you blowing up my phone. Even with sexual tone. When I wanna leave Alone. You keep blowing up my phone, even with sexual tone. When I wanna leave alone. Yeah. They say that I'm on the road.
İnternet
Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone.
Kendi şarkıma aşık oldum.
Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll.
Böyle bir saçmalık var mı? Neyse yorumlara Neyse.
On my, on my, on my own.
Bakın yorumlara bunu yazın hakikaten. Şimdilik like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Ve şimdi görüşürüz ve bye bye bebeğim. Hadi görüşürüz.